Merhaba arkadaşlar, Züleyhanın Örgüleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaptığım bir, sizlere yaptığım bir çantamın anlatımını yapacağım arkadaşlar. Kendime clutch çanta yaptım. Sizinle paylaşmak istedim. İpimden bahsedeyim. Knitme Maison ipim yüz elli gram iki yüz otuz metre uzunluğunda. Çantama bir buçuk yumağım gitti arkadaşlar. Yumağımdan arta kalan ipim bu kadar. Yapmak isterseniz ipimi göstermek istedim size. İnce, çok kalın değil arkadaşlar. İnceliğini göstereyim şöyle. Yapmak isterseniz ben size kısa bir anlatımını yapacağım çantamın. Fermuarını diktim. Kulp olarak da kulp da yaptım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyahta olduğu için, çok belirgin olmadığı için ben farklı bir renkte yapacağım. Farklı bir iple yapacağım size. Modelim çok güzel. Uzunluğunu çantamın gösteri paylaşayım sizinle. Çantamın eni arkadaşlar on dokuz buçuk, uzunluk olarak da yirmi sekiz buçuk arkadaşlar. Evet, siz istediğiniz uzunlukta, istediğiniz derinlikte yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Dilerseniz ben bebe yünüyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Daha belirgin olsun. Modelimizi daha iyi anlatabilmemiz için dilerseniz örgümüze geçelim. iki numara şiş tığ kullanacağım arkadaşlar. Tığ ile yapacağız bugün çalışmamızı. Tığımı ilk olarak sıkılaştırıyorum ipimi. Evet, zincir çekeceğiz. yirmi iki zincir çekelim arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi zincir de çekebiliriz arkadaşlar. yirmi iyi modelimizi anlatabilmemiz için. Evet, yirmi zincirimizi çektik. İlk çektiğimiz değil de ikinci zincirimizin arasındaki bir kanadına ortaya şöyle göstereyim. Batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Evet, sıra boyunca bu şekil zincirlerimin aralarına bir kanadını arkadaşlar şöyle. Evet, şu şekil aynı deliğe yapmışız.
Evet, bu renkte daha belirgin olsun diye bu rengimle yapmak istedim size. Siz istediğiniz iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Bütün zincirlerimin bir kenarı bir kanadına sık iğne yapıyorum. Evet. Evet, zincirin sonuna kadar sık iğnemi yapıp geliyorum ben. Evet, son zincirimiz kaldı. Son, son zincirimizin de tepesine batalım. Evet, bir defa batıyorum. Tekrar aynı, şöyle yakından göstereyim. Aynı sık e, zincirimizin arasına tekrardan bir sık iğne daha yapıyorum. Evet, ipimizi de aradan geçirelim. Bu iki tane yaptığımıza değil de bir sonraki zincirimizin kanadına sık iğnemizi yapalım. Evet. Sık iğnelerimizi zincirin diğer kanadına da yapalım. Evet, bütün zincirlerimizin ikinci kanadına sık iğnelerimizi yapalım arkadaşlar.
Evet, son zincirin başlama yerine geldik arkadaşlar. Buraya iki defa yine sık iğne yapıyorum. Zincirimizin tek kanadına değil de ikisine birlikte kaydırma işlemi yapıyorum. Yine göstereyim. Zincirimizin tamamına, tek kanat değil tamamına alıyorum. Başını almıyorum arkadaşlar. Tek olarak kaydırma yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Modelimizin yapımına aşamasına gelelim. Birinci sık iğnemizin tepesine batıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. İkinci sık iğnemin aşağısına şöyle göstereyim. Aşağıya batıyorum ve sık iğnemi çekiyorum. Sık iğnemin tepesine batıyorum. Evet, bir kanadına batıyorum. İkinci sık iğnemin alt olarak şöyle göstereyim. Alt olarak altına batıyorum. Sık iğnemi örüyorum. Evet, yanındaki sık iğnemin tepesine batıyorum. İkinci sık iğnemi yanındaki sık iğnenin başlama yerine batıyorum. Evet, birini üste batıyorum. İkinci sık iğnemi alta batıyorum. Evet, modelimiz çok güzel, çok da kolay arkadaşlar. İkincisini üstte değil de alta batıyorum. Evet. Birinci sık iğnemi üste batıyorum. İkinci sık iğnemi aşağıya batıyorum. Evet, modelimiz çok güzel arkadaşlar. Çok da kolay. İstediğiniz renkle, istediğiniz iple yapabilirsiniz. Evet. Tekrar köşemize geldik. Şuraya değil de şu kısaya. Evet, yanındakine kısa olarak sık iğnemi yapıyorum. Uzuna şu ortaya hemen batıyorum.
Kısaya tekrardan kısayı tepesine batıyorum. Kaydırma işlemiyle geçiyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar kısa olarak batıyorum. Uzunun tepesine, evet, şöyle batalım. Alta batarak uzun sık iğnemi yapıyorum. Yanındakine, yanındaki sık iğneme de batarak kısayı yapıyorum. Tekrar yanındakine batarak uzun sık iğnemi yapıyorum. Evet, karşılıklı oluyor arkadaşlar. Evet, yanındaki sık iğnemin kenarına batıyorum. İki yaprağının kenardaki yaprağına batıyorum. Yanındaki sık iğnenin alt tabana batıyorum. Karşılıklı oluyor uzun sık iğnelerimiz. Tekrar kısa sık iğnemi yapıyorum. Uzun sık iğnemi karşılıklı olsun diye karşısına batıyorum. Yanındaki sık iğnemin kısayı batıyorum. Yanındaki sık iğneme de uzun sık iğnemi yapıyorum. Evet. Evet, bu sıramızda böyle devam edelim. Bir uzun sık iğne yapıyoruz, bir kısa sık iğne yapıyoruz. Evet, kısa sık iğnemi de yapalım. Uzun sık iğnemizi karşıya ikisini birlikte alarak kaydırma işlemiyle kaydıralım. Bir zincirimizi çekelim. Tekrar uzun olan sık iğnemizin üzerine kısa sık iğnemizi yapıyoruz. Araya ikisinin arasından uzun sık iğnemizi batıyoruz. Uzunun yine üzerine kısa sık iğne, iki araya uzun sık iğne, kısa sık iğne ve iki uzun sık iğnenin arasına Uzun sık iğnemizi yapıyoruz. Uzun sık iğnenin üzerine kısa. Bunu şaşırmayalım arkadaşlar. Yoksa modelimiz bozuk olur. Uzun sık iğnemizin üzerine kısa, araya uzun sık iğnemizi yapalım. Kısa ve uzun sık iğnemizde araya batarak uzun sık iğnemizi yapalım. Modelimiz çok kolay, çok da basit arkadaşlar. Yapımı da çok kolay. Evet. Uzun sık iğneme de batıyorum. Kısayı yapıyorum ve iki ilmeğimi iki sık iğnemin tepesine geçerek kaydırma işlemi yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Evet, uzun sık iğnemi yapıyorum. Kısa sık iğnemi yapıyorum. Evet, ikisinin arasında tekrardan uzun sık iğnemizi yapıyoruz. Yine aynı şekil iki uzun sık iğnenin arasına uzun sık iğne, üstlerine kısa sık iğne yapalım. Bura taban kısmı arkadaşlar. Şöyle çevireceğiz çantamızı. Evet, taban kısmı. Evet, modelimiz çok da kolay, çok da güzel arkadaşlar. Böyle kısa sık iğnemi yapayım. Uzun sık iğnemi yapayım. Evet, köşelerimiz de oldu. Uzun sık iğnemi de yapayım. Evet, bu şekil. Ben biraz boyunu uzatıp geliyorum arkadaşlar. Evet, biraz boyunu uzattım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinin arasına uzun olarak kısa, uzun olarak sık iğnemizi yapıyoruz. Uzunların üzerine kısa sık iğnemizi yapıyoruz. Evet, şimdi üç sıra ben normal sık iğne öreceğim. Ağız kısmında göstermek istiyorum arkadaşlar size. Normal basarak sık iğne yapmak istiyorum. üç sıra. üç sıradan sonra Da üçün son olarak ağız kısmının bitişini göstereceğim sizlere. üç sıra sık iğne örelim. Evet, üç sıra normal sık iğnemizi örelim. Evet, son üçüncü sıramızı da yapalım sık iğneden. Karşıya da geçip kaydırma işlemiyle bitirelim. Evet, üç sıra sık iğnemi ördüm. Şimdi tersten sık iğnemi yapacağım arkadaşlar. Evet, tersten sık iğneme batıyorum. Sırasıyla sık iğnelerimize batıyoruz. Modelimiz bu şekil, ağız kısmı. Tersten sık iğnelerimizi örüyoruz. Evet, sıra boyunca tersten sık iğne yapalım. Evet, görüntüsü çok güzel, çok da harika oluyor arkadaşlar. Evet, sıra boyunca yapalım arkadaşlar tersten sık iğnemizi. Evet arkadaşlar, son olarak da birleştirdim. Küçük minnak clutch çantamız hazır. Evet, çok kolay, çok da güzel arkadaşlar. İlk tabanını yaparken dikkat edersek sonrası çok çok kolay arkadaşlar. Uzun sık iğnelerimize kısa sık iğne yapıyoruz. İki ara, iki uzun sık iğne, sık iğnenin arasına uzun sık iğne alıyoruz. Uzunların üzerine kısa sık iğne. Çok basit, çok da kolay arkadaşlar modelimiz. üç sırada sık iğnemiz var. Sonra da son olarak bitiş noktası da tersten sık iğne yapıyoruz. İsterseniz düğme dikebilirsiniz, çıt çıtı yapabilirsiniz, fermuar dikebilirsiniz.
Evet, minnacık, çok da güzel. Telefonluk yapabiliriz arkadaşlar. Clutch çanta olarak yapabiliriz. Evet, minnacık çantamız hazır. Benim çantam da çok güzel oldu arkadaşlar. Yapmak isterseniz şöyle göstereyim. Ağız kısmında. Bu da çok güzel oldu. Broşum vardı. Broş oraya diktim. Siz istediğiniz şekilde süsleme yapabilirsiniz. Evet, fermuarını da diktim arkadaşlar. Çantamızın birleştirme yerlerinde de hiçbir sorun yok. Bir sıkıntı yok. Çok da güzel. Siyah olduğu için çok belli olmuyor ama çok da güzel. Evet, şöyle göstereyim taban kısmını. Evet, birleştirme yerlerim de çok güzel. Yaptığımız modelimizde de bir sıkıntı yok. Çok da güzel oldu şöyle sırayla. Evet. Farklı örgü modellerimizde arkadaşlar buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yardımcı olursanız arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.